Merhaba dostlar. Ee, Half-Life'ın kaldığımız yerine devam ediyoruz. Muhtemelen bu videoyu atmayacağım ancak yine de çekeyim dedim. Yanımda Denizlerim var. Denizlerim hoş geldin.
Aleykümselam.
Evet.
For God's sake, open the silo door! They're coming for us! It's our only way out! Oh my God, we're doomed!
Öleceğim. <laughs> Bunlar geri zekalı ya. Şimdi en son burada kalmıştık. Düşman Görüldü bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Evet, iki üç ay sonra tekrar yeni bir video, yeni bir bölüm. Evet, biliyorum ben böyleyim. Um, oh my god. Oha. Oha ama. Ne saçma bir şey ya bu. Headcrab zombislerden nefret ediyorum dostlar, bunu söylemiş miydim? Sen headcrab'lerden nefret ediyor musun Denizlerim?
Evet. Yok lan keşke etkilerim olsa amına koyayım.
Yok amına koyayım, ne olacak headcrab'im? Bu arada yanımda bir Half-Life fanı var. Benim gibi Half-Life'ı çok seven bir insan kendisi. Buradan geçerim değil mi? Ah, kendim eğildim. Hop.
Şu maça bak ya.
Hmm, demek kapı açılmıyor. Bunlar patlıyor mu? Evet. Ah ah ah. Hoş. Hmm. Dur dur. Oh shit. Hiç düşünmemiştim bunu. Ee, pompalı mermim kalmadı. Bu kötü bir şey Denizlerim. Hem de çok kötü bir şey. Hmm. Oh. Ne? Evet işte buradan. Dur, yanlış yerden gittim. Aa, lanet olsun.
Denizlerim, headcrab'in olsa ne yapardın?
Parka götürdüm amına koyayım.
Başka ne yapardın?
I'd give my right hemisphere.
Yani sadece park mı?
Yani ne yapacağımı söylersem YouTube için pek hayırlı olmaz ya.
<laughs> Kötü bir halim için. O zaman bana sonra ne yapacağını söyleyebilirsin. Sen de mi öldün lan? Geri zekalı.
Yaratıkları aşağı. <laughs>
Ha G-Man senin orospu çocuğu. İşte bu. Harika ilerliyorum.
Rescued at last. Thank God you're here.
O seni öldürecek dostum. O! Ah, oyunun az hikayesine hakim olmak çok güzel bir şey. Ve seni de ben öldüreceğim. Evet işte bu. Gel buraya dostum. Of of Denizlerim. Düşünsene bu oyun bin dokuz yüz doksan dokuzda yapıldı. Gerçi iki bin dört yapımı da bu. Oynadığımız versiyon.
Don't shoot! I'm with the science team.
Çok mu? Tamam. Seri niyetine ya. Valla. Oh. Yoluma kim çıkarsa.
Take me with you. I'm the one man who knows everything.
Sakin olun dostlar. Oh my god nigga. Nereden yiyorum? Siktir her yerden yiyorum.
Öyle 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 tamam. Uh. Denizlerim Düşman Görüldü bölümünü daha önce oynamıştım ve hiç geçememiştim biliyor musun?
Düşman Görüldü hangi bölümdü ya?
Kanka şu timlerin geldiği bölüm hani lan ne oluyor bizi öldürme öldürüyor. Ananı sikeyim bomba attı orası çocuğu.
En sevdiğim bölümlerden biri bu arada.
Benim de. Ama geçememiştim ben. İlk oynadığım zaman. Bunlar bana nasıl vurabiliyor? Bak bomba atıp duruyorlar ha. Hı. Telefonuma mesaj geliyor. Mermi toplayalım. Allah cezanı şuna öldürelim mi ne olur ne olmasın. Canımızı sıkmasın bizim. Rastgele gidiyorum ha. Aa, burada ne var ki? Hmm, tamam güzel. Güzel güzel güzel. Oh mermi sağlık ve kalkan. İkisini de çok severim. Peki Denizlerim Half-Life'ı nasıl bir oyun olarak buluyorsun? Sence abartılıyor mu yoksa?
Abartılıyor benim anasını amına.
Kayıt devam ediyor. <laughs> Evet az önce annem aradı. Keserim buraları evet. Kesinlikle edit yeteneklerim var benim Denizlerim. Tamam buradan da nereye gidiyoruz? Şimdi peki Denizlerim, Half-Life'ın tam olarak felsefesi nedir? Bize biraz açıklar mısın?
Oyunun bir felsefesi mi varmış?
Oyunun bir felsefesi değil de bir bakış açısı, bir niyeti, amacı, şey güzelliği vardır.
Bazı şeylerde çok da derin bir anlam aramamak lazım böyle söyleyeyim.
Hadi ya. Yani belki de sadece doksan dokuz yılında çıkmış bir oyundurken.
Zaten öyle.
Hmm. Bu oyuna bayılıyorum Denizlerim ya. Hani bak bu oyun iki bin dörtte çıktı. Düşünebiliyor musun? Hmm. Şuraya gideceğiz galiba. Aynen. Tamam. Tamam. Ben bu oyunu bir ara buglamıştım Denizlerim tamam mı? Asansör bozulmuştu. Ve şey böyle em, çıktığım yer beni tavan arasında eziyordu. Şu tavan arasında eziyordu beni. Çok garip bir durumdu. Çok yükseldim. Şu tavan arasında eziyordu böyle. Ve evet lanet olsun bu o lanet yer.
Peki diğer senaryolarını oynadım bu oyunun. Polisli olanı.
Opposing Force mu? Yok.
Ben şey oynamıştım. Ben aslında ilk ne oynadım biliyor musun?
Gerçi Opposing Force askeri olan mıydı?
Yok, hatırlamıyorum. Opposing Force'da askeri olabilirdi. Bak ben ilk ne oynadım biliyor musun Denizlerim?
Hı.
İlk askeri olanı oynadım ben. Hiç şey oynamadım. Half-Life şey hmm, hikayeden çok farklı gittim ben. Tamamdır. Şunları alalım. Yeri biliyorum zaten, hiç uğraşmayacağım. Burada bir şey var mı? Yok. Kafamıza parçalar döküldü. Aa. Sır, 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 sır. Annem bana ceket almış. Pardon, gömlek.
Vay be.
Oh my god. Tamam.
Bana ne abi?
Sana ben hediye alırım Denizlerim, ne dersin?
Şaka yapıyorum.
Oh shit. Tamam. Burada biraz dikkatli olmamız lazım. Yoksa öleriz.
Önermek.
Ölermek evet. Oh shit. Oh shit man. Nerede söylüyordum adamı? Burası kırılmıyor. Tamam, o Counter Strike'daki gibi değil. Orospu çocuğu seni. Korktum kanka ya. Şu duvarların arasında geziyor headcrab'ler. Bugün fare gördüm amına koyayım. Ön- Önümden geçti, korktum.
Oğlum keşke gerçek hayatta da headcrab olsaydı ya.
Olmasın kanka.
Bence gerçek hayatta headcrab olsa fantezi aleti olurdu bu arada.
Nasıl yani fantezi aleti olurdu?
Dişlerini koparırlardı kanka. Zehrini alırlardı.
Bu bir hayvan. Denizlerim, o bir hayvan. Tamam, a- hayvanın amacı üremek bir yanda. Umarım burayı kırıldığı zaman şey olmaz. Neyse tamam. Herifleri dinlemeyeceğim bu arada. Artık oyunun detaylarına takılmadan, oyunun çevresel anlatımına takılmadan sadece insanları katledeceğim. Ve bu keşke oyunun hikayesini etkili, etkilese böyle. İnsanları katlettikten sonra karakterin psikolojisini falan. Gerçi Half-Life öyle bir oyun değil. Evet. Ah, işte bu. What? Oh my god. Çok üzücü dostum. Ölmen gerçekten üzücü.
Ee, ben yanlış yoldan gitmiyorumdur umarım. Yanlış yoldan gidiyormuşum ya. Ay, nesin sen öyle pis? Oğlum nereden gidecek? Allah Allah. Buradan mı? Buradan değil. Buradan da değil. Hmm. Şimdilik. Orası kırılmıyor. Yoksa buradan mı? Aa evet buradan. Tamam güzel. Yükleme ekranı girdiyse buradandır yani. Ya amına koyacağım nereden oğlum? Lan, oğlum ne oluyor? Ha tamam. Vana kapağını gerçekten merdiven olarak mı kullandın Gordon Freeman? Bıçağımız yok mu ya? Valorant'tan alışmışım. Bıçak almaya çalışıyorum elimde Deniz'e. Yoksa buradan mı? Ay, ay. Evet galiba buradan. Lütfen buradan ol. Oğlum
Look at those peculiar.
sen bana taşak mı geçiyorsun oyun? Nereden gideceğiz lan? Alo. yüz kırk dört F P S alıyorsun Deniz Erim şu an.
Normal ya, ben onu sabitledim böyle.
Heh. Her zaman kanlı yoldan gidilir abi.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
Ha.
Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here, beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever...
Arkadaşlar diyor ki bu e, askeri üst herkes kim varsa öldürüyorlar ve Lambda timine doğru yol alıyoruz. Biz ana karakterimiz Gordon Freeman olarak. Evet, patlama çukuru biz bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölümde görüşürüz. Onu da şimdi çekelim zaten.